Yazdık, yazdık. Şöyle biraz hep annem de böyle hep koyu renkler alırsınız, kahverengi.
Acık canlı mı
Ne olmuş yani şimdi şöyle güzel bir renk alsak.
O güzelmiş.
Şöyle ört bakayım. Bak. <laughs> Dur bakayım. Dur.
Ben de bunları sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun?
Sen bunları sevmiyorsun.
Yok, sevmiyorum.
Tamam, bunu aldım ben. Tamam, bunları aldım. Hangisini?
Bunu beğenmedim.
Gel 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 gel.
İşte bunları ben seviyorum.
Bunları seviyorsun. Tamam, bırak o zaman bunları. Al. Başına hele bir al bakayım bir. Hele bir al anam ya. Bak bir de lacivert alacağım, o mont şey mantonun üstüne olur bak.
Mantona uysun diye diyor.
Şunu.
Güzeldir.
Ben bir şey bilmiyorum. Ben yemesini bilmiyorum.
Nasıl beğenmiyorsun?
Ne demek bilmiyorsun?
Gayet de iyi biliyorsun.
Hele şuna bak. Bak şeyin üstüne güzel olur.
Ha, mantona uydu bu.
Evet.
Bak şunu giy.
Ha.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şimdi 1, 2, 3. Dur onu alma. Onu birbirine benziyor. Hele şu. Şu mu şu mu? Şu mu şu mu bu ana? Bak.
Bu
Hangi mahalleden?
Murat Mahallesi'nde oturuyorum.
Tamam bak şunları sat. 1, 2, şu 3, şunlar 4.
Başındaki. Ha.
Gelin var mı senin?
Evet.
Kaç tane?
İki tane gelinim var.
İki tane gelen var. Kaç tane bunlar? Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Cumanız hayırlı olsun. Sağ ol. Dur dur dur. Eyvallah babacığım. Ne burası? Malik Oturuyor. Teşekkür ederim. Zühre. Kimin malı?
Bura İstanbul malı.
İstanbul malı.
İstanbul'da
Şey,
Tesettür giyim mağazası.
Dükkanın arkası bayağı var mısın? İlahi de aldınız değil mi? Aldım. Mağazası. Ben de sporum değil mi? Nasılsın? Ne var? Allah hayırlı işler versin. 0 0 4. Vay be.
Şık oldu.
Ağrı Spor'un forması hediye edelim Sayın Bakanım.
Ağrı Spor'un formasını hediye etmiyorum. Teşkilat hediye etmiyorum. Burada adamcağızın şeyin işini yapıyor.
Sıkıntı yok başkanım.
Güzel, renkleri güzel.
Sayın Başkanım, biz Ekstra.
Sarı kırmızı. Sarı siyah değil mi?
1968'de bura Fenerbahçe gelmiş.
Evet.
Ondan dolayı
Biraz daha geniş çalışabilirim.
Tamam.
Tamam ama orijinale döndük.
Asıl rengi sarı siyah. Evet.
Yani aslımıza rücu ettik yani.
İlk defa lisanslı formasını yaptık.
Tamam.
Ekstra başkanım biz yani 04 olarak kendi markamızı yapıyoruz.
Çok güzel.
Türkiye'de her yerde yani 04 olarak yelek yapıyoruz, pantolon yapıyoruz. Genciz biz burada yani çalışıyoruz bir şekilde.
Çok güzel. Nerede yaptırıyor? İstanbul'da.
İstanbul'dan Mersin'de yapıyoruz.
Tamam. Şu bayan hepsi var. Doğru mu?
Evet, var. İkisi de var.
Nasıl işlerin?
Allah'ım dostum valla bu aralar herkesin bildiği gibi.
Biraz durgunluk var ama ya bak faizler 2,5 oldu. Allah hayırlı işler versin. Çekmiyor. Fabrikanın yeri. Zaten onun franchise yok. Sağ olun. Çekime burada. Postanesi çekiyor. Ben de Ağrı Merkez Alparslan'ı alan Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun.
Ne abi?
Evet, fazla işlerini meşgul etmeyelim.
Sayın Bakanım, nasılsınız?
Nasılsınız? Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun. Çekiyor musunuz?
Nasılsınız? İyisiniz?
Bugün Ağrı'dayız.
Hoş gelmişsiniz.
Vekilimiz, valimiz, il başkanımız. Oturacağız.
Sizi misafir için.
Ya sen burada müsaade edince de şurada gelince de gayet güzel tavuk döneri falan olan yer vardı. Oraya girerdim ben. İşte.